yirmi yıl önce Kozmik Bilim ve Bilinçle Yaşam Enerjisi kitabında, e, bu kitabı da Amerika'daki postdoktora yaptığım tarım çiftliklerindeki çalışmalarım, sonra Rusya'daki on beş yıllık kozmik ve stratejik araştırma merkezlerinde, hayvan deneylerinin yapıldığı çok önemli uzay merkezlerinde eşimle birlikte doksan üç yılından iki bin sekiz yılına kaptığım çalışmaları kitaplaştırdım. Ve bu kitapta Kozmik Bilim ve Bilinçle Yaşam Enerjisi kitabında dünyayı idare eden bu küresel sermayenin, şeytan aklının, ben öyle bu tabir bana aittir, şeytan aklının yazdığı senaryoyu şu anda Türkiye'de bir, e, altmış kuyuya birileri de bu küresel sermayenin Türkiye'deki uzantılarının tetikçileri, köleleri de çıkarmaya uğraşıyorlar. Aslında ne atılan bir şey var ne çıkarılmaya çalışan. Ben e, hiçbir zaman birilerinin attığıyla meşgul olmadım. Çünkü ben bunları yaşadım, gördüm ve bugün bu e, salgın diye bize addedilen korona sürecinin tamamen yıllar önce, hep ben bunları anlattım. Bakın dünyada pek çok Venom diye filmler var, İngiltere'den yapılmış. Yani sekiz sene önce iki bin on sekiz yılında yine İngiltere ve bu filmleri yapan da yine küresel sermayenin dünyayı idare eden on ailesinden birisi. Yani bu şeytan üçgeninin bir tepesi, bunun üçleri var, yedileri var, on birleri var, kırkları var. Malum bunu artık Illuminati'nin yapısını herkes biliyor. Bu yapı bugün e, Amerika'da Trump'ı indirdi. Yani Trump seçimi kaybetmedi bana göre. Ama medya elinde kim tutarsa hakim odur derdi. Rahmetli Erbakan Hoca'nın bir gün bundan belki de otuz sene önce, hatta kırk sene önce Fatih'te bir konferansını dinlemiştim. Soruyordu orada. Bugün hepsi içinde başbakanlık, bakanlık yapanlar var. Dünyayı kim idare eder derdi. İşte devletin güçleri nelerdir diye sorduğunda işte yasama, yürütme, yargı malum şeyler. Hayır derdi. Dünyada tek güç medyadır derdi. O ne derse olur derdi. Hakikaten bugün Amerika'da e, ki bizim e, Müslüman ve Türkiye ve insanlık adına on son devlet başkanı içinde dünyayı savaşa sokmayan, hiçbir yeni saldırı açılmayan ve Dünya Sağlık Örgütü'nü Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkaran, insan neslini bugün koronayı tetikleyen beş G radyoaktif salınımı engelleyen, bakın ve milli ve ulusal bir davranış gösteren Trump'ı bile seçim hileleriyle indirdiler. Hani takdir ettiğimden falan değil ama düşmanın bile hakkını vereceksin. Burada biz getirdik aynı kovulan Dünya Sağlık Örgütü dünyada bir yerde olur.
Biz de hem Ankara'da hem Antep'te, şimdi İstanbul'a da aldık, diplomatik statü verdik. Bunların izahını büyüklerimiz daha iyi bilir. Sadece milletimizi uyandırma açısından söylüyorum. Yani bu ülkede iki yüz beş tane üniversite, bir milyona yakın bu sahada akademisyenin suskun kalması, İtalya'da bugün salgın diye bildirilen şeylerin biliyorsunuz bunlar da adli tıpta test yaptırmadan gömülüyor. Karşı çıkması, yaptırılması asla bunun bir viral enfeksiyon olmadığını, toplu mikrop toplusu veya bir bakteriden kaynaklandığı, pıhtılaşmayla bağlı olduğu, G S M operatörlerinin insan oksijen dengesini bozduğu için venözlerde sıkıntı yarattığı gibi dün Halil Şıvgın Bakanı bir paylaşım yapmış, eski Sağlık Bakanımız.
Hı hı.
Rusya'da da Dünya Sağlık Örgütü'nün aleyhine şu an yapılan çalışmada testler yapılmış ve hakikaten e, ana aort damar ve diğer damarlarda kan pıhtılaşmasından ölen insanlar oksijenin kandaki akımı engellendiği için bu gibi sonuçların oluştu ve bunun çaresi de ne biliyor musunuz? Sadece bir parasetamol, bir aspirin, bitkisel dünyada da biberiye, kanı on kat aspirine göre sulandıran bunlarla çözüldüğünü görebildik ve bu dünyadan gizlendiyse, bu haber doğruysa acaba bu kadar bu üniversite, bilim adamı, bilim kurulu, Sağlık Bakanlığı ne yapacak merak ediyorum. En azından bizde de bunun bir İtalya, bir Rusya kadar bir bilim adamının çıkıp, dünya bilim buluş adamlarının yüzde seksen beşi Türk ve Müslüman alimleridir. Sultanahmet'te Sayın Cumhurbaşkanı bunun müzesini açmıştır. Yani daha Amerika kurulalı iki yüz yıl, Avrupa'nın savaşları yüz yıl savaşları yüz yıl oldu biteli. bin beş yüz yıllık şerefli bir Türk tarihi, bin beş yüz yıllık İslam tıbbını reddederek Johnny'nin, Ivan'ın, küresel sermayenin salgın diye bize sunduğu, bununla yapılan, alınan tedbirlerle ülkemizin spekülatif olarak suni bir takım ekonomik tedbirlerin alt üst edilmesi, halkımızın fakirleştirilmesi, üretimin azaltılması bu ülkeye yapılan en büyük ihanettir. Cumhuriyet tarihinde bu kadar büyük ihanet yapılmamıştır. Biz bunları söyledikten sonra Sayın Cumhurbaşkanı ve e, İçişleri Bakanımız ayrı bir genelge yayınlayarak, biliyorsunuz geçen yıl bugünlerde başlayan bu salgında hiçbir köylü çiftçi tarlasına gidemedi. Ben ekolojik, organik tarım yapıyorum bu ülkede. Sözleşmeli tarım yapıyorum. Git diyorum tarlayı gübrele, jandarma göndermiyor. Sen bana bağla o jandarmayı diyorum. Hemen diyorlar geçsin. Bir genelgeyle bunları düzeltebildik de bu ülkede üreten çiftçiler, köylüler tarlalarına gidip üretti. İşte bu oyundur. Devleti Ankara'dan yönetilmez. Devlet akil insanlarla, liyakatlı, ehliyetli, sahada yaşayanların bilgileri alınarak yönetilir.
İşte bu hatalardan biz döndürdük ama nerede bunu döndürecekler? Devlete sırtını dayamış akademisyenler, gazeteciler, moderatörler niye susuyorlar? Niye ana haberde, niye bir gazeteci bunu yazmıyor? Biz ne yapacağız üretim olmazsa? Boğaza su bağlayıp deniz suyu mu içecek bu insanlar? Ne yiyecekler? Bu hatadan dönülmüştür. Bugün de son verilen kararla da isabetli bir karar olmuştur. Olmuştur ve e, insanlar tarlalarına, bağına, bahçesine, işçi içine, herkes okuluna gitmiştir. Bunun da böyle olması zorunludur. Son noktayı söylüyorum. Biz e, Cenab-ı Allah'ın bahşettiği Kur'an'a göre hiç düşünmez misiniz, hiç akıl etmez misiniz noktasında ben düşünüyorum. Şimdi akıl vermiş. iki iki daha dört eder. iki bin on sekiz yılında gribal enfeksiyon türleri var. İşte SARS'tır, MERS'tir, domuzdur ve griptir ve zatürredir. Çeşitleri var. Bunları o zaman ayrı gösteriyorlardı. Toplamı iki bin on sekizde akılda kalsın diye söylüyorum. on sekiz bin küsür kişiydi yılda.
Hı hı.
iki bin on dokuzda on dokuz bin kişi. Bakın bu ayı keşfetmeye gerek yok. Devlet İstatistik Enstitüsü basıyorsun, orada çıkıyor. iki bin yirmi yılında da e, gördük yirmi bin küsurdu. Yani bu üstten de toplasan, sağdan da toplasan bu iki iki daha dört eder. Peki salgın nerede? Ben size soruyorum. Show gibi gibi televizyonda habercisiniz siz. Haber programı yapıyorsunuz. Bir gün bunu gündeme getiren bir haber müdürü oldu mu? Hiçbir kanalda. Olmadı. Getiremez. Çünkü yukarıdan verilen verileri söylemekle yükümlü bir duruma getirildi ülkemiz. Dolayısıyla bugün bir salgın yoktur. Dün korona vardı, adı MERS'ti, SARS'tı, domuzdu. Bugün var, yarın daha farklı zaten mutasyonları var. Ona isim vermiyorlar şimdilik. Dolayısıyla belki üç beş aşağı yukarı, hani artı eksi üç yüz beş yüz. O da insan ölmüştür. Niye? E sen adamı evine kapatırsan hava almayacak, uçacak. İnsanı eskiden ağzını kapatıp öldürürlerdi. Şimdi maske taktırıyorlar. Ha takmayalım mı? Takalım ama nerede? Mikroplu mahallelerde, yani itfaiyeci yangına giderken miğfer giyiyor, savaşa giden zırh giyiyor. Sen de mikroplu ortamlara girdiğinde tabii maskeni tak. Ama insanlara güldürmeyin yahu. Ya bunu kediler akıllı olsa, hani insan akıllıyım diyor ya, akıl edemiyor. Kedi kadar aklımız yok. Yani sivrisinek kadar, karınca kadar aklı olsaydı bu milletin. Bak bunun da sebebi iyot eksikliğidir. Çünkü karınca, sivrisinek margarine konmuyor, mısır şurubunu yemiyor.
Ama biz yiyoruz. Bak akıllıyız diyoruz. İşte o akıllı insan ya bu maskenin kalınlığını ölçüp bir gün sorsa, yani yazılıyor ya içindekiler, yazılmadı. Sıfır, onun bir e, düğüm aralığının milimetrenin onda biri olduğunu okusa, öğrense, biri anlatsa bir. İkincisi mikrobun bundan altı yüz ile bin iki yüz kat küçük olduğunu düşünse, e, o aradan demek ki altı yüz tane Covid çok rahat geçecek. Senin maskenin hiçbir emniyeti yok. Artı yine Amerika'da ve Avrupa'da benim çocuklarım doktor eşi ihtisas yapıyor, Avrupa'dalar. Frankfurt'ta. Hocası bir video yollamış. Göğüs cerrahı diyor ki oksijen oranı yüzde yirmi ikinin altına düşerse organ organlarında ölüm başlar diyor. Şimdi maske taktığınızda yüzde on altının altına düşüyor. Dolayısıyla yani siz maske takarak e, her zaman insanlara okulda, mektepte, yolda, dışarıda yürürken, şimdi ben Karadeniz'deyim, deniz kenarında yaşlılar var, emekliler, korkmuş gelmiş buraya, ağzı maskeli. Adam iyot alacak, alamıyor, oksijen alamıyor. Çocuk bebe bisiklete binmiş, ağzı maskeli, kalp krizi geçirip ölecek. E sen zaten hastanede ölenlerde ilk günlerdeki oyunları biliyoruz. İşte herkesi entübe yaptılar, getirdiler, taktılar. Sonradan dediler ki bu yanlışmış. E bizim insanımız kobay mı? Anadolu insanı kobay mı? Yani neden bir bilim adamı çıkıp bunu söylemiyor? Dolayısıyla salgın diye bir şey yoktur.